Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda sizlere aday öğretmenlik ve öğretmenlik kariyer basamakları yönetmeliği çerçevesinde sizlere birkaç noktayı, özellikle yapmamız gereken birkaç hususu ben sizlere bu videoyla dile getirmek istiyorum. E, meb nokta gov nokta tr adresinden e, uzman ve baş öğretmenlik eğitim programlarına başvurular hakkında e, bir duyuru vardı. Bu duyuruya istinaden bu web sayfasına şöyle hızlı bir şekilde geçiyorum. Sizler için en önemli noktaları buradan söylemek istiyorum. Yalnız bu videoyu dikkatle dinlerseniz bunun sonunda e, bazı kriterleri bazı arkadaşlarımız yerine getirmeyebilir. Özellikle vereceğimiz birkaç nokta bilgiyle ya da tavsiyeyle bu noktalardan da ne yapabilirsiniz? Geçebilirsiniz. E, kariyer basamağında, yani öğretmenlik kariyer basamağındaki en önemli faktörlerden bir tanesi mutlaka on yıllık, en az on yıllık öğretmen olmamız şartı vardır. Detaylarını zaten ilgili yönetmeliğin e, yine ilgili maddelerinden bakabilirsiniz. Yani işte askerlik sayılıyor mu veya daha önceden herhangi bir şekilde izin ayrılmış arkadaşlarımızın bu on yıllık süreyi nasıl tamamlayıp tamamlamadıkları konusunda kendileri ne yapabilirler? İlgili yönetmeliği okuyup birinci şartı, yani esas ana şartı yerine getirdiklerini ya da getirmediklerini teyit edebilirler. Bunun yanında e, başvurular sıfır bir on Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında olacak. Bu e, video yayınlandıktan sonra belki bu e, başvuru tarihleri değişebilir. Bunlara da ne yapın? Dikkat edin derim. E, normalde e, eğitimlerimiz e, kariyer basamağı bir uzman öğretmen, iki ise baş öğretmen sıfatıyla, yani iki kategoride değerlendirilecek. Bunların yine e, ilgili yönetmelik gereği değişik değişik e, neleri vardır? Kıstasları var. Onları yine yönetmeliğimizden de bakarak bulabilirsiniz. Benim burada esas belirtmek istediğim bu yönetmelikleri tek tek açıklamak değil. Daha sonra size biraz sonra söyleyeceğim e, kriterler çerçevesinde yapmanız gereken birkaç iş var. Onlara ya da taktik ya da tavsiye niteliğinde eğer ki tutmuyorsa, e, yani on yıllık öğretmen olmanız e, şartını tutmanız e, halinde e, bunun da e, yanında yine yapmamız gereken nedir? Bir iki tane tekrar şart var, onları söyleyeceğim. Başvuru tarihlerimiz dediğim gibi bir on Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında olacak. Ee, uzman öğretmenlerin eğitimleri on sekiz Temmuz'la beş Eylül arasında, baş öğretmenlik eğitimleri ise on sekiz Temmuz'la on dokuz Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında olacaktır. Yazılı sınavımız ise on dokuz Kasım iki bin yirmi ikide yapılacaktır. yirmi altı Eylül sıfır üç Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında da sınav sonuçlarımız açıklanacak. Tabii ki yüksek lisans yapan arkadaşlarımız uzmanlık sınavına muaf oluyorlar. Ee, aynı zamanda daha önceden uzmanlık sıfatını elde eden arkadaşlarımız da baş öğretmenlik, e, eğer baş öğretmenlik için başvuruyorlarsa, doktora eğitimlerini tamamlamış, tamamlamışlarsa yine ilgili sınavdan muaf olacaklar. Bunun yanında en önemli faktörlerden bir tanesi ise e, şu kısma dikkat edelim. Üç çalışma alanından belirlenen mesleki gelişim çalışmalarını, yani üç alandan en az iki tanesinin e, kısımlarından bir tanesinde ilgili belgeleri ne yapmaları lazım? Sisteme ya da yüklemeleri lazım ya da o alanda yetkinliklerinin olması lazım. E, bunlar nedir? Bakın şuradan bir daha okuyalım. E, eğitim, öğretim, rehberlik çalışmaları, yönetime katılım ve araştırma ile mesleki geliştirme çalışmaları olmak üzere üç alandan e, her bir alandan en az birini yapmaları lazım. Şimdi bunlar esas bu videoyu çekmemdeki amaç, yani projelerle de ilişkilendirerek bu çerçevede neler yapabiliriz? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Yine bu web sayfasından ilgili yönergemiz var. Yönergemizin en önemli kısımları bir, uzmanlık için en az on yıllık bir hizmetimizin olması lazım. İki, eğitim programını da tamamlamamız lazım. Yani normalde eğitim kısmını da tamamladığımız zaman artık ana şartları yerine getiriyoruz. Ama bunun yanında ise tekrardan ilde kurulan, kurulacak olan il değerlendirme komisyonlarının e, bizim bu üç alandan, yani mesleki gelişim çalışması kısmından e, ne yapmamız lazım? E, üç alandan en az iki alandan, her bir alandan da bir e, çalışmayı yapmamız lazım ya da o yeterliliği yerine getirmemiz lazım. Yani on yıllık öğretmen olmamız, aynı zamanda sınavı geçmemiz yeterli değil. Bu yönetmelikte kısaca bu en önemli kısımda mesleki gelişme, gelişim çalışmasında tamamlamamız lazım. Bu uzmanlık öğretmenliği için ve baş öğretmenlik için de geçerli. Hemen ben esas konuma dönmek istiyorum. Ee, yine yönergeye siz bakarsınız. Önemli olan benim sizlere burada söylemek istediğim E, bakın burada hangi kısım var? E, evet, uzman öğretmenlik mesleki gelişim çalışmaları tablosundan bakın üç alanımız var. Eğitim, öğretim, rehberlik çalışmaları, yönetime katılım kısmı ve araştırma gelişme çalışmalarından olmaktadır. Şimdi sizin e, yani ilgilendiren kısım bir, on yıllık öğretmenseniz, artı sınavda geçtiyseniz, artı bu alandan yani üç alandan e, en az iki tanesinden, örneğin eğitim, öğretim, rehberlik çalışmaları, yönetime katılım ya da herhangi iki tanesi yönetime katılım da olabilir, araştırma, geliştirme çalışmalar da olabilir. Bunlardan her birinden de bir tane şartı sağlamamız lazım. Örneğin eğitim, öğretim, rehberlik çalışmalarının herhangi bir maddesi bizi tutmuyor. Yönetime katılım kısmından da herhangi bir kısmı bizi tutmuyor ama araştırma, geliştirme çalışmalar kısmında ise birçok alan bizi ilgilendiriyor ya da biz o kıstasları sağlıyorsak biz on yıllık öğretmen de olsak, sınavı da geçmiş olsak nedir? Uzman öğretmen olamıyoruz. Bu aynı şekilde tekrar baş öğretmenlik içinde geçer. Onun da yine tablosu uzmanlık tablosundan farklıdır. Yine aynı şekilde uzman öğretmenlik mesleki gelişim çalışmaları tablosu ya da baş öğretmenlik mesleki gelişim çalışmaları tablosunun hemen aşağısına bir bakarsanız zaten bunu açık ve seçik bir şekilde ifade etmiştir. Ee, uzman öğretmen ünvanı için başvuruda bulunacak öğretmenler aranan şartlardan biri olan mesleki gelişim çalışmaları ne diyor? Eğitim, öğretim, rehberlik çalışmaları, yönetime katılım, araştırma ve geliştirme çalışmaları olarak üç alan değerlendirilmesi yöntemiyle değerlendirilmektedir. Bakın bu madde önemli. Hemen aşağıya bir bakalım. Ee, bu alandan da aynı şekilde, yani burada çok net bir şey söylememiş ama ikinci paragrafa geçtiğimiz zaman en az ikisinden birer çalışma yapmış olmalıdır. Ayrıca birden fazla çalışma alanına değerlendirilecek mesleki gelişim çalışmaları yalnızca bir çalışma alanında değerlendirilir demiş. Bizi ilgilendiren kısım e, tabii ki bu iki kısımdan en az birer çalışma yapmamız şartı vardır. Onlara da şöyle detaylı bir şekilde bakar isek, yani burada normalde şunu hafiften de büyüteyim. E, üç alanın şimdi burada kısa bir listesi vermiş. E, detaylı bir şekilde de listesini ne yapabilir? Aşağıdan yönergeden okuyabiliriz.
Ben hepsini okumayacağım ama özellikle size tavsiye edeceğim kısımlar var. Belki sizi bu maddelerden bazıları ilgilendirebilir ama benim bildiğim, kendime göre yapacağım tavsiyeler, en azından hani bir kısmı ya da iki kısmı size tamamlatabilirim vereceğim tavsiyeyle ilgili olarak. Yani şunları şöyle bir bakalım. Özellikle hangisine yapabilirsiniz diye. Bakın burada ders dışı eğitim çalışmalarında öğretmen olarak fiilen görev yapmış olmak. E, nedir bu? Yani egzersiz e, açmanız lazım. Hem egzersizler biliyorsunuz hem eğitim öğretime katkı, aynı zamanda mesleki gelişim olarak da size katkısı olacaktır. Yani siz e, örneğin Haziran döneminde e, eğitiminizi tamamladınız, on yıllık öğretmensiniz ama mesleki gelişim alanından ilgili yeterliliği sağlayamıyorsanız bir sonraki eğitim öğretim yılında ne yapabilirsiniz? Bunları tamamlayabilirsiniz. Normalde siz on yıllık öğretmensiniz. Mes uzman öğretmenlik ya da baş öğretmenlik eğitimleri tamamladınız, sertifikanı da aldınız ama komisyon sizi mesleki gelişim alanında yeterli olmadığınızı görürse bir sonraki döneme sertifikanız zaten üç yıl geçerli olacak. Yani tekrar bir eğitim görmeden tekrar bir sonraki döneme tekrar başvuru yaparsınız. İl komisyonu sizi artık mesleki gelişimde tamamladığınız için size uzmanlık ya da baş öğretmenlik sıfatı verebilir. O yüzden de hangi kısımda eksiğiniz varsa o kısmı tamamlamanızı tavsiye ederim. Ders dışı egzersiz, yani herhangi bir şekilde mesleğinizle ilgili ya da ilgili alanınıza göre bir ne yapabilirsiniz? Egzersiz aç, açabilirsiniz. Bakalım benim buradan bildiğim, tavsiye edeceğim şey ah, gezi. Yine aynı şekilde yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi de gezi, öğrenci kulübü, yarışmalar ya da topluma hizmet çalışması yapmak. Burada da özellikle gezi kulüplerinin değeri şimdi çok daha iyi anlaşıldı. Ee, inanın ben de çok sevindim. En azından okullarımızda inşallah çok daha fazla geziler düzenlenir. Öğrencilerimiz de e, öğretmenlerimizin sunduğu bu olanaklardan faydalanır diyorum. Ee, yine bakalım. İlçe veya il düzeyinde bilimsel, sosyal, kültürel, sanatsal, sportif yetenek ya da beceri alanlarında yapılan etkinliklere öğrenci kursiyer hazırlamış olmak. Bu daha çok e, ne olabilir? Herhangi bir şekilde e, halk eğitim merkezlerinde açtığımız sportif, bilimsel, sosyal, kültürel faaliyetler olabilir. Aynı zamanda e, özellikle beden eğitimi öğretmen arkadaşlarımızın yaptığı e, ilçeler arası e, sportif ya da iller arası sportif faaliyetler bu derece bu kısımda değerlendirilebilir diyorum.
Onun dışında başka size tavsiye edebileceğim bu kısımlarla ilgili bir şey yok. Yani birçok arkadaşım belki bu kısımları kendi çaplarına tamamlayabilir ama benim size söyleyeceğim bu kısımla ilgili olarak e, bunlar. Daha sonraki kısma geçelim. Yönetime katılım. E, bu alanda benim herhangi bir puanım yoktu. Yani sadece bir e, zümre başkanlığı, okul e, zümre başkanlığımız varsa, yani normalde kendi branşımızla ilgili zümre başkanlığı değil, okulla ilgili olarak, yani okul zümre başkanlığı e, ya da ilçe zümre başkanlığı, il zümre başkanlığı yapıyorsanız buradan puan alacaksınız. Yani puan dediğim bu alanın bu kıstası ikinci kısmı tamamlamış olacaksınız. E, stratejik planlama e, çalışmaları e, yapan arkadaşlarımız aynı zamanda buradan olabilir. Okul gelişim kurulunda daha önceden görev yaptıysanız, eskiden burada birçok arkadaşımız eminim görev yapmıştır ama bunlar e, şu anda pek yürürlükte olan şeyler değil. Yani geçmişe dönük belgeyi alabilir misiniz bilmiyorum. Bu kısımda o. Devam edelim. Bu alanla ilgili en zayıf olduğumuz nokta bu kısımda bakanlığın e-sınav uygulamalarında e-sınav merkez görevlisi olarak görev almış olmak. Ben bunu tam anlayamadım. E-sınav merkezlerinde gözetmen ya da e, sınav başkanı olarak yer almıştık ama bu bunu tamamlıyor mu, tamamlamıyor mu bilmiyorum. Burası çok e, açıklayıcı değil. Evet, araştırma geliştirme çalışmaları eminim birçok arkadaşımızın bu kıstasları sağlayabileceği e, bir kısım. Bir kere yüksek lisans sahibi oluyorsak zaten bu kısmı tamamlamış oluyoruz. Yani hem de sınavdan muaf olacağız. Evet, en önemli şeylerden bir tanesi de ilçe, il, ulusal ya da uluslararası proje düzeyde yürütülen projelerde görev almış olmak. Yine bir soru işareti. Örneğin eTwinning projelerinde görev alan, çünkü eTwinning hem ulusal hem de ulusal uluslararası düzeyde yürütülen bir proje kısmına girmektedir. E, bu kısım e, yani sağlanacak mı eTwinning'ler? Zaten Erasmus'lar bu kısmı tamamlayabiliyor. Çünkü onlar uluslararası düzeyde bir faaliyet olunca özellikle proje yapan arkadaşlarımız buradan ilgili maddeyi tamamlamış olacaklar. eTwinninglerde büyük ihtimalle ulusal düzeyde yürütülen projeler kısmını tamamlamış olur. Yani eTwinning kalite etiketi değil de eTwinning yaptığınıza dair e, projenizin olduğu e, listeyi, hani bir e, proje e, kısmı var. Yani projemizin isminin olduğu proje belgesi kısmını indirebilirseniz e, onunla bir çıktısını alıp e, okulumuza sunabiliriz diye düşünüyorum. E, kongre düzenleme, bu kısım pek çok arkadaşım yapmamıştır eminim. Heh, en önemli şeylerden size tavsiye edeceğim kısımlardan bir tanesi sanat, spor veya mesleki alanlarda yeni beceri, yeterlilik kazandığını gösterir e, belge, sertifika ya da lisans sahibi olmak. Bu kısmı tamamlattırabilirsiniz. E, bir sanat kursuna giderek, spor kursuna giderek, halk eğitimlerde ya da mesleki alanda kurs belgeniz varsa bunu sunabilirsiniz. Ama size tavsiyem, yeteneğiniz dahilinde bir sporla ilgileniyorsanız gidin il ya da ilçe spor müdürlüğüne lisans çıkarttırabilirsiniz. O lisansla nedir? Bakın, lisans sahibi olmak. Buradan tamamlayabilirsiniz. Bence bir an önce de bunu yapabilirsiniz. Tabii ki ilgi alanınıza göre, yeteneğiniz dahilinde gidip de yüzme bilmeden yüzme lisansı çıkarmak hem etik değil hem de zaten bu kısımdan eğer ki size e, doğruluğunu beyan edip ya da lisans sahibi olmanın da e, örneğin son üç yıldır, son iki yıldır diye e, bir şeyi var. Acaba e, lisansı hemen çıkarmak ya da öncesinden çıkarmak mı şartı var? Onu bilmiyorum ama eğer ki şu anda net bir şey yok, bence gidip bir lisans çıkarttırabilirsiniz. Böylece Türkiye'deki lisanslı, spor lisanslı insanların sayısı da artmış olur. Bunu tavsiye ediyorum. Yani birçok arkadaşımız belki bu kısımdan bu kısımdan ne yapabilir? E, ilgili e, neyi? Araştırma ve geliştirme çalışma kısmını tamamlayabilir. <clears throat> Diğer bir kısım, eğer ki varsa bilimsel, sosyal, kültürel, sanatsal, sportif yetenek, beceri alanlarında yarışmada dereceniz onlar da sayılabiliyormuş. E, yabancı dil sınavından altmış ve üzeri belgeniz varsa bu da bir kıstas oluyor. E, herhangi bir şekilde I S B N numarasına sahip bir kitabınız varsa bu sayılıyor. Kitabın başlığı ya da isminizin geçtiği kısmı okulumuza e, verip bunu da sisteme kaydedilmesini sağlayacaksınız. Bunlar e, Temmuz ayında yapmamız gereken, Temmuz, Ağustos, Eylül'de yapmamız gereken işler. Aynı zamanda evet, değerlenecek kısımlardan bir tanesi ise okullarımızda dergi, gazete, duvar gazetesi, kitap, yıllık ve benzeri yayınların hazırlanmasında danışman, koordinatör, editör olarak görev almış olmak. Eminim birçok arkadaşımız şimdi veya daha sonraki aşamalarda da bu kısımda görev alacaklardır.
Bunu tamamlayabilmek için en azından. Başka da söyleyebileceğim bu kısımla ilgili olarak bunlar. Yani uzmanlıkta yapabileceğimiz bizim en önemli ilgilendiren kısım e, bunlar zaten şurada da tablo halinde verilmiş. Size tavsiyem e, bunları bir göz atın. Tamamlayacağınız kısımları tamamlayın. Yani mesela tekrar özet geçersek uzman öğretmenlikte egzersiz açabilirsiniz. Tamamlamak için e, araştırma ve geliştirme kısmında ise herhangi bir şekilde spor e, lisansı çıkarabilirsiniz. Ve iki tane kısımdan iki tane yetkinlik ne yapabiliyorsunuz? Sağlamış olursunuz. Ya da okulumuzda birinci kısımdan bir gezi, gezi kulübünde olmasanız bile sınıfınızı yakın bir yerlere götürebilirsiniz. Yani en azından bir olur alıp o şekilde de e, bir kısmı tamamlamış olursunuz. Baş öğretmenlik kısmına da şöyle bir bakar isek, baş öğretmenlik kısmında da yapabileceğimiz e, neler var? Yine burada aynı şekilde e, yapabileceğimiz ulusal, ulusal uluslararası düzeyde e, bilimsel, sosyal, sanatsal, kültürel, sportif yetenek ve beceri alanlarında etkinliklere e, öğrenci hazırlamak. Belki TÜBİTAK projeleri bu kısımdan, TÜBİTAK dört bin altı egzersiz açmak bu kısımdan tamamlatabilir. Yani bu kısımdan bir tanesi. Yine gezi yapabilirsiniz. Topluma hizmet yapabilirsiniz. Bu kısmı tamamlamak adına. Onun dışında bakalım baş öğretmenlikte. Evet, beş yapmak adına değil, özellikle T R T E B A T V'de ya, yayın alan, yani ders sunan arkadaşlarımız gerçekten pandemi döneminde çok vefalı bir şekilde çalıştılar. Onlar da bu kısımdan ne yapabilirler? İlgili kısmı tamamlamış olacaklar. Yani bakalım yönetime katılım kısmında ilçe ya da il zümre başkanlığı yapmak bu anlamda değerli oldu. Stratejik planı hazırlamak değerli oldu. Hızlı bir şekilde bakalım. Ulusal uluslararası projelerde yöneticilik yapmış olmak yani pek çok arkadaşımı ilgilendiren bir kısım değil. Bu alan biraz zayıf. Hepimizin zayıf kaldığı bir alan. Yönetime katılım. Araştırma ve geliştirme çalışmaları hepimizin birçok ortak olduğu bir kısım. Örneğin zaten şart olan e, baş öğretmenlikte doktora eğitiminiz varsa, benim de var ama maalesef uzman olmadığım için bu kısmı yapamıyorum. Direkt baş öğretmen olamıyorum. Doktora eğitimi varsa zaten direktmen sınava girmeden eğitim kısmını tamamlıyorsanız bu alanlarda ilgili olarak mesleki gelişim alanında da üç alandan en az iki alandan bir kısmı alt maddeyi tamamlıyorsanız zaten baş öğretmen olacaksınız demektir. Bakalım yine uluslararası ulusal projelerde e, görev almış olmak, yine eTwinning ya da Erasmus projelerinde görev alan arkadaşlarımızın e, değerli olacağı, yani çalışmaların değerli olacağı, araştırma ve geliştirme çalışmaların ikinci maddesi bunu karşılamaktadır. E, varsa zaten doktora eğitimimiz birçoğumuz belki e, kongrelerde, sempozyumlarda görev aldık. E, bunu tamamlayabiliriz. Burada önemli olan marka ve patentten bahsetmiş. Benim yok ama belki birçok arkadaşım olabilir. E, diğer bir şey ise gözüme çarpan, hmm, bakalım, ha, hakemli dergide makalesi olmak. Zaten doktora yapıyor, yaptıysak zaten birçok arkadaşım gibi benim de var. Hakemli dergilerde makalemiz var. Bunu da tamamlamış oluruz. Diğer bir şey, kitabınız varsa bunu sunabilirsiniz. Başka da dikkatimi çeken, okulda çıkarılan dergi, gazetede koordinatör olursanız bu da önemli bir şey. Yani birçok arkadaşım bunu tamamlar. Bunları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Benim dediğim gibi sizlere tavsiyem, yani bu ilgili kısımlardan eksiğiniz varsa dediğim tavsiyeler dinleyerek onları tamamlayabilirsiniz. Nedir? Gezi yapın, egzersiz açın. Bu birinci kısmı, yani eğitim öğretim rehberlik çalışmasına giriyor. İster uzmanlık olsun, ister baş öğretmenlik olsun. Ben uzmanlıktan devam edeyim çünkü baş öğretmenliğe biraz daha sayı az olacak gibi. Diğer bir kısım ise araştırma geliştirme kısmından ise e, kurs alın, seminerlere gidin. E, aynı zamanda nedir? Spor lisansı çıkarttırabilirsiniz. E, kültürel, yani beceri, sosyal kültürel alanda da sertifika sahibi olmak istiyorsanız e, özellikle e, öğretmen, Avrupa Öğretmen Akademisi var. Onun eğitimleri var. İngilizce veriliyor. <clears throat> Onları tamamlayabilirsiniz. Bu kısımdan da <clears throat> buradan puan alabilirsiniz. E, bu kala, bu alanlarla ilgili olarak dediğim gibi herkesin farklı bir e, çalışmaları var. Onları tamamlamak adına ben sizlere birkaç tavsiyede bulundum. E, bazı arkadaşlarım bir alanda çok fazla e, yetkinliğe sahip olabilir. Mesela benim yönetime katılım kısmı biraz daha zayıf. Eminim ki birçok arkadaşım da herhalde bu kısmı zayıftır. E, araştırma ve geliştirme çalışmalarım fazla. Yani bu alanda da e, yetkinliğimiz fazla olabilir. Eğitim öğretime Yani e, çalışmalar kısmında da bazı arkadaşlarımızın burası uygun olabilir. Yani bir alanda örneğin e, on dört maddesi varsa, on dördünü de tamamlıyorsak farz edin ki yani burada e, yirmi iki yirmi üç madde var. Şurada on bir var, burada on dört var. Ama ikisinden hiçbir yetkinliğimiz yoksa o zaman biz ne uzman öğretmen ne de baş öğretmen olabiliriz. Dediğim gibi üç alan var. üç alandan da en az iki tanesi, rastgele iki tanesini alın. İster eğitim öğretim, ister yönetim, ister araştırma. Bunlardan da en az bir tane ne yapmamız lazım? Ee, kıstası tamamlamamız lazım. Bunları tamamlamıyorsak, on yıllık öğretmen de olsak, sınavı da geçmiş olsak ne uzman öğretmen olabiliyoruz ne de baş öğretmen. E, farz edin ki sınavı da geçtiniz. Farz edin on yıllığı da tutturdunuz. E, sadece sertifika alacaksınız ama uzman öğretmen ya da e, herhangi bir şekilde baş öğretmenlik e, semineri ya da eğitimi e, sertifikasına sahip olacaksınız ama o sıfata sahip olmayacaksınız. Bu sertifikanız üç yıl geçerli olacak. üç yılın sonunda tekrar bu yetkinlikleri gelişim çalışmalarından dediği şartı, yani üçte iki kısmını tamamlayıp bir maddesini tamamlıyorsanız ileriki yıllarda tekrar sizi komisyon değerlendirdiği zaman uzman öğretmen veya baş öğretmenlik sıfatı verecektir. Umarım bu kısımlardan da başarılı oluruz. Ee, öğretmenlik kariyer basamağında da hak ettiğimiz değeri görürüz diyorum. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolaylıklar dilerim.